Evet, devam ediyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımızın ikinci videosunu çekelim dedik bugün. İşimden çıktım şimdi, mesaim bitti. Eve doğru geçeceğim. Dedim bir video açayım. Hem sohbet ederiz hem bana yol arkadaşlığı yaparsınız. Şimdi arabamızı çalıştırdık. Biraz anlatacaklarım da var, konuşacaklarım da var. Ama bagajdan bir şey unuttum. Hemen alayım. Evet, arabamız da toparladı kendini. Yavaştan yola çıkabiliriz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugün ikinci videoyu da atalım istedik bakalım. Hava da çok sıcak. Klimamızı açalım, camları kapatalım. Evet arkadaşlar, ben bugün düşündüm hani ne konuşalım, neyin üzerine bugün sohbet edelim diye. Fark ettim ki YKS 2025 tayfanın tercih zamanı geliyor. Sanırım çok yakın bir zamanda önce sonuçlar açıklanacak. Daha sonra da tercih zamanı başlayacak. Ben de dedim madem böyle bir durum var, Arkadaşlara yardımcı olması açısından mesleğimizi biraz anlatalım. Belki birilerine fikir olur. Yazmak isteyip de belki gerçeği fark edip yazmayacak kişiler vardır. Kendine göre olmadığını bu mesleğin veya daha önce hiç aklından geçirmeyip makine mühendisliğini şimdi aklın niyeti olacak olanlar vardır. Karar değiştirip, fikrini değiştirip yazmak isteyenler olabilir. Onlara da fikir olmuş olur diye düşünüyorum. Şöyle sağdan yola çıkarsak. Öyle. Yine kendimden bahsedeyim arkadaşlar. Ben Kemal. Yaklaşık bir yıldır makine mühendisiyim. Daha yaklaşık değil. Bugün ayın 17'siydi sanırsam. Ayın 22'sinde tam bir yılımı doldurmuş oluyorum mühendislikte. Medikal gaz sistemleri üzerine çalışıyorum. Orada Ar-Ge mühendisiyim bir özel bir firmada. İşimden memnunum şimdilik. Bence yeni başlayan bir mühendise göre şartlarım benim rahattı, konforluydu. Hani o yönden çok sıkıntım olmadı. Kendimi şanslı hissediyorum açıkçası. Hem yöneticilerim olsun hem iş arkadaşlarım olsun. Bu yönden kendimi şanslı hissediyorum. Eve olan mesafesi olsun, yaptığım iş olsun. Tabii iyi yanları da kötü yanları da oluyor her işte olduğu gibi. Ama ben genel olarak şu an çalıştığım yerden memnunum. Sonuçta dediğim gibi ilk yılım olduğu için <clears throat> ilk yılda nerelerde çalışanları görüyorum, duyuyorum ben. Onlara göre kendimi kıyasladığımda tabii ki yanlış anlaşılmasın, kendime böyle tecrübeli uzun yıllardır piyasada olan mühendislerle kıyaslamıyorum. Yani kendimle beraber gelen 1-2 yıllık mühendislere göre evet biraz daha iyi durumdaydım. Arkadaşlar konumuz makine mühendisliği. Makine mühendisliği, bugün bununla ilgili ne konuşacağız? Makine mühendisi kimdir? Ne iş yapar? Hangi sektörlerde çalışır? Hangi şirketin alt birimlerinde çalışır, departmanlarında çalışır? Dersler, stajlar, projeler, iş imkanları. Genel bunlardan biraz bahsedeceğiz. Hem Drive with me yaparız. Böylelikle bana da yol arkadaşlığı yapmış olursunuz. Hem de siz de bilgilenmiş olursunuz. Size de fikir olmuş olur. Arkadaşlar makine mühendisi yani Enerjiyle çalışan, hareket eden ya da üretim yapan sistemleri tasarlayan, geliştiren ve iyileştiren kişilerdir genel olarak bakılırsa. Bir ürün oluşturulacaktır. Siz bu ürünü önce tasarlarsınız. Prototipini alırsınız. Daha sonra seriye geçecekseniz bunun prosesini kurarsınız. Seri üretim elde edersiniz. İyileştirirsiniz, geliştirirsiniz daha sonrasında bunu. Bu böyle böyle gider. Ekip işi oluyor genelde zaten bunlar. Gözünüz korkmasın. Makine mühendisliği genelde bu. Bize makine mühendisliği dedim hani kafanızda şu fikir oluşmasın. Makine yapacağız. Aslında makine ya şey diyeyim, üretimden geliyor bizim mesleğimizin adı. Makine yapmak, evet, aslında işimiz hep makinalarla, makineden üretim yapıyoruz. Ama ben de ilk başta öyle düşünenlerdendim. Makine mühendisi makine yapar herhalde dedim. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi falan yapacağım ömür boyu. Ama öyle değil. Ben şu an gaz işi yapıyorum. Akış. Güzel yani yaptığım iş. Sonuçta orada da talaşlı imalat yapıyoruz. Öyle. Şu an ülkemizde makine mühendisleri hangi alanda çalışıyor? Ülkemizde makine mühendisleri arkadaşlar en çok duyduğumuz son zamanlarda savunma sanayi. Zaten ülkemizde de bayağı yürüdü, gitti, ilerliyor, gelişiyor sektör. Ucu bucağı yok. Her gün yeni savunma teknolojileri çıkıyor. İnsan var oldukça zaten savaşlar eksik olmuyor. Savaş eksik olmadıkça savunma da eksik olmuyor. Sürekli gelişiyor, geliştiriliyor. Yatırımlar yapılıyor. Daha sonra otomotiv, tarım, tarım makineleri, medikal, efendime söyleyeyim, beyaz eşya sektörü çok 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 fazla iş alanı olan bir sektör. Ülkemizde de malum birkaç tane büyük şirket var bu işi götüren. Çok fazla personeli de var onların. Ve onlara alt tedarikçi firma olarak çalışan yüzlerce, binlerce alt firmalar var. Yani sektörde, her sektör için diyeyim, otomotiv, savunma, beyaz eşya, iklimlendirme, tarım için büyük firmalar var. Bunların altında da bunlara iş yapan alt tedarikçi firmalar var. Yani ülkedeki potansiyeli siz görün arkadaşlar. Bizim makine mühendisliği alanı çok temel bir mühendislik. Yani en temel mühendisliklerden birisi. 5-6 tane temel mühendislik var. Bu da onlardan bir tanesi arkadaşlar. Hiç bitmeyecek bir iş yani.
Olmazsa olmaz. O yüzden çalışma alanımız çok geniş. Ayrıca tekstil ve gıda sektöründe bile çalışabiliyoruz. Şirket içinde de çok farklı alanlarda çalışabiliyoruz arkadaşlar. Satış pazarlama son zamanlarda acayip patladı. Benim yakın arkadaşım satış mühendisi oldu mesela. Ben kendim Ar-Ge mühendisiyim. Araştırma, geliştirme, proje mühendisi olabilirsiniz, üretim mühendisi olabilirsiniz, kalite mühendisi olabilirsiniz. Kalite kontrol mühendisi. Yani çok fazla alt dal var arkadaşlar çalışabileceğiniz. Kendinize uygun olanı seçebilirsiniz. Ben mesela Ar-Ge ve üretimde kendimi daha bir şeyler başarabildiğimi hissettiğim için bu iki alanı daha çok seviyorum. Yani talaşlı imalatı seviyorum, imalat yöntemlerini seviyorum. Bunlar benim için biraz daha ön planda olan alanlar. Yani bu alanlarda yürümeyi tercih ediyorum. Ondan sonra bunları da saydık arkadaşlar. Dersler kısmına gelelim. Makine mühendisliği birazcık fizik, matematik ve geometri temelli bir ders. Bunu herhalde bilmeyeniniz yoktur. Sayısal, zaten bu bölümü düşünenler herhalde sayısal temelli öğrenciler olduğu için çoğu. Burada kaza olmuş, geçmiş olsun diyelim vatandaşlara. Umarım önemli bir şey yoktur. Biz de şuradan kaçalım. Makine mühendisliğinin sayısal temelli bir ders olduğuna hemfikiriz diye düşünüyorum. Bunun için matematik, fizik, geometri bilgisi gerekiyor. Eğer o derslere ilginiz yoksa arkadaşlar bu bölüm birazcık insanı zorlayabiliyor. Olmayacak bir şey değil yani. Ama şunu diyeyim, yeter ki istemeniz lazım. Nasıl sağlığa merakı olmayan birisi tıp fakültesi, eczacılık fakültesi, efendime söyleyeyim diş hekimliği veya hemşirelik, laborantlık gibi bölümler yazmıyorsa, mühendisliğe ilgisi olmayan birisi de arkadaşlar makine mühendisliği veya başka örnek olsun uçak mühendisliği, inşaat mühendisliği yazarsa çok zorlanır. Çünkü ilk yıllar matematik 1, matematik 2, yani kalkülüs 1, kalkülüs 2 veya mühendislik matematiği 1, 2 diye gidiyor dersler. Fizik 1, fizik 2, kimya dersi var yine tek dönemde olsa. Yani bunlar hep fizik isteyen dersler arkadaşlar, fizik temelli. Bunların yanında yine geometri bilgisi istiyor. Yani geometrik bakış açısı istiyor diyeyim ben size daha doğrusu. Ve bu dersler yapılmayacak dersler değil. Çalışınca oluyor. Biraz daha iyiyseniz bu derslerde başarı olarak biraz daha kolay yaparsınız. Değilseniz biraz daha ağırlık vererek geçmeniz lazım.
Dediğim gibi yapılmayacak şeyler değil bunlar. Başka hangi dersler oluyor bizim üniversitemizde? <clears throat> Fizikten bilirsiniz, dinamik statik derslerimiz var. Daha sonra ısı transferi var, termodinamik var, akışkanlar mekaniği var. Mukavemet, malzeme bilgisi, imalat teknikleri. Bunlar bizim için en önemli derslerden. Makine elemanları saydım mı bilmiyorum. Makine teorisi var. Bunlar bizim için en önemli dersler arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra zaten devamı geliyor. Son yılda seçmeli dersler oluyor. Kendi alanınıza göre seçim yapıyorsunuz. Ben birazcık daha havacılık üzerine dersler seçmiştim. Ama ilk işim havacılık üzerine olmadı. Nasip diyelim bakalım. İleriki yıllarda neler göreceğiz? Orasını Allah bilir. Şimdilik böyle başladık diyelim. Yollarda da çok zikzak çiziyorum da arkadaşlar. Çok çukur var. Ondan dolayı yol müsait oldukça bunları atlamaya gayret ediyorum ben de. Daha sonra arkadaşlar dersleri konuştuk. Alacağınız, göreceğiniz dersleri konuştuk. Dediğim gibi bu dersler zaten üniversitede hesap makinesi oluyor. Hesap makinesi kullanabiliyorsunuz sınavlarda. O yönden sıkıntı olmuyor yani, hesap kitaptan korkmayın. Formülleri bildikten sonra yerine koyup yapılıyor. Ki tabii analitik düşünebilmeniz de gerekiyor bunları yaparken. Sadece formül bilmek de olmuyor. İşin mantığını kavramanız gerekiyor. Sonuçta mühendis olacaksınız yani. Formülü verip yapılsa herkes mühendis olur o zaman. Daha sonra okulda projeler oluyor, kulüpler oluyor. <clears throat> Kulüpler için ben nötrüm arkadaşlar. Hani girersiniz girmezsiniz o sizin bileceğiniz şey. Ben çok katılmadım. Kulüplerde yoktum. Sadece bir tane kulüpte vardım. Hatıra o da. Onda da çünkü yarışma yapıyorduk. Yarışmalara katılıyorduk. Mecbur katılmıştım. Yarışma Amerika Uzay Topluluğu'nun yapmış olduğu bir yarışmaydı. CanSat diye model uydu üretmiştik. Güzel bir yarışmaydı. Güzel de dereceler almıştık. Covid zamanına denk geldiği için pek fiziki olarak yarışmaya katılamadık. Uzaktan katıldık. Ama güzeldi. Benim için güzel anılar oldu. Oradan mesela çevre yapmıştım. Arkadaşlarım olmuştu farklı bölümlerden. Bir kısmıyla görüşüyorum hala. Bir kısmıyla bağlarımızı koparmamız gerekti. Oluyor böyle şeyler de üniversite hayatınızda. Yani üniversitenin ilk gün tanışıp dostluğunuzun devam ettiği kişiler de oluyor. Hiç ummadığınız kişilerden ummadığınız davranışları göreceğiniz zamanlar da oluyor. Bunlara da alışmakta fayda var ama bunlar bile inanın üniversite olarak geliştiriyor. Sadece ders olarak bakmayın. Bu bile insana ders veriyor. Hayat dersi veriyor.
Daha sonra projelere katılmaya özen gösterin arkadaşlar. Projeler yapın, iyi oluyor. O toplantılara katılmak, işbirliği yapmak, proje yönetimi olarak, ekip çalışması olarak insanı geliştiriyor bayağı bir. Tavsiye ederim projelere katılmanızı. Bunları da konuştuk. Staj bizim için en önemli mesele aslında arkadaşlar. Burada birazcık detaylı konuşmak istiyorum. 2 tane staj yaptım ben. Birini Milli Savunma Bakanlığı'nda yaptım bir fabrikada. Diğerinde Mitaş Endüstri'de yaptım. İkisi de benim için çok istediğim yerlerdi. Allah'a şükür ikisini de yaptık oralarda. Güzel mühendis şeflerimle tanıştım. Bana güzel bilgiler kattılar. Tecrübelerinden yararlandım. Ve staj arkadaşlarımla görüşüyorum birkaç tanesiyle hala mesela. Okulda her gün derse girdiğim arkadaşlarımla görüşmediklerim var. Stajda bir ay çalışıp hala bağımın kopmadığı kişiler de var. Bunları hep zamanla göreceksiniz. Arkadaşlar stajlar şundan önemli. Biz okulda imalat teknikleri ve malzeme bilgisi dersi alıyoruz. Ve bu dersi pekiştirebileceğimiz ortamlar sadece ve sadece stajlar. Çünkü siz okulda, yani okulunuzun imkanını bilemem ama bir CNC makine veya bir torna freze tezgahı göremiyoruz. Veya çeşitli her malzemeyi okulda göremiyoruz. Bunları görebildiğimiz en iyi yerler fabrika ortamları. Yani 20-20-40 günde olsa bunları görmekte cidden yarar var. Çünkü mezun olduğunuzda size saç parçasından büküm yaparak bir pano oluşturmanızı isteseler hani bilemeyebilirsiniz ama staj yapmış bir kişi en azından bunun mantığını bilir. İşte 2 milimetre DKB sacı alırız, bükeriz kenarlarından, köşelere kaynak atarız vesaire bir şeyler anlatabilir. O yüzden stajlar önemli. Malzemeleri tanırız. Orada imal usullerini görürüz. Stajları da nasıl yaparsınız arkadaşlar? <clears throat> Ben mesela stajımın birinde hocam çok yardımcı olmuştu bana. Şöyle yardımcı oldu. Okul bizi bir teknik geziye götürdü. O teknik gezide biz gittiğimiz firmayı çok beğendik. Bundan dolayı da hocamız, hani hocaya söyledik. Hocam biz burayı beğendik, gezdik, gördük. Biz burada staj yapmak istiyoruz. Daha sonra dönemin içinde de gittik, staj başvurusu yaptık. Kabul edildi, girdik. Yani hocamız eğer bizi o geziye götürmeseydi o firmadan haberimiz olmayacaktı. Zaten bayağı da büyük bir firma. Ankara'da 7-8 tane alt fabrikası var adamların.
O yönden onu da güzel bir yerde yaptım. Siz de dediğim gibi hocalarınızla arayı iyi tutun. Hani olur ya, bir yerde yardımı dokunur size. İstediğiniz bir yere girmenize fayda sağlar, referans olur CV'nize. Bunlar da önemli konular. İş bulma konuları arkadaşlar, iş bulma imkanı aslında öğrenciye göre değişir. Siz ne kadar çok çizim programı bilirseniz, İngilizceniz ne kadar iyiyse o kadar iyisiniz. Ben üniversitede hazırlık fakültesi okuduğum için İngilizceyi orada çözdüm. Benim için sıkıntı olmadı ekstradan kursa gitmeye veya yabancı dil öğrenmeye. Hani hazırlık fakültesi okuma imkanınız varsa okuyun derim. Benim okul bir de %100 İngilizceydi. Hazırlıktan sonra da bütün dersler İngilizce olduğu için teknik İngilizceyi de öyle kurtarmış oldum. Size de tavsiyem, öyle imkanınız varsa değerlendirin diyorum mutlaka. Hazırlık yoksa Türkçe okuyacaksanız arkadaşlar bir kursa gidin. Mezun olmadan YDS puanınızı alın. Zaten şu an ülkede sonu sanla biten büyük firmalar hepsi İngilizce istiyor mecbur. Onlara girme gibi bir hayaliniz varsa kesinlikle İngilizce bilmeniz gerekiyor. Bu cepte. Eğer İngilizceniz iyiyse ikinci dil öğrenmeye gayret edin. Almanca olur, Fransızca olur veya neye merakınız varsa Rusça olur. Artık orayı size bırakıyorum. Ama genelde Almanca öğrenen çok ikinci dil olarak. Bizim işin olmazsa olmazı yazılımlar arkadaşlar. SolidWorks, AutoCAD. Bunlar olmazsa olmaz programlar. CATIA. Ben SolidWorks biliyordum. Bu işe başladım. Bana bir gün denildi ki AutoCAD'den şu yapılacak. Bilmiyorum deme şansım olmadı. Yani yarım saatlik işi 2 saatte hallettim ama internetten baka baka yaptım. Şimdi AutoCAD'de iyiyim mesela. Öğrendim AutoCAD'ı. Buranın da bana bu yararı oldu mesela. Şu an hem SolidWorks'u detaylı kullanabiliyorum hem AutoCAD'i de kullanabiliyorum. Bu benim için iyi oldu. Analiz programları önemli arkadaşlar. Analizleri de bilmek lazım. ANSYS kullanıyorum ben. Üniversitede son yıl öğrendim. Onunla proje de yaptım. Onları da kullanın derim. Bu hesaplama programları var. MATLAB gibi. Onları da kullanabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Bunları çok detaya girmeyeceğim bu yazılımlarla ilgili ama SolidWorks, AutoCAD bizim mesleğin olmazsa olmazı. Bunları da söylüyorum. Eğer İngilizceniz ve bildiğiniz programlar, bilginiz, gittiğiniz kurslar, yaptığınız projeler ne kadar doluysa, CV'niz doluysa iş bulma olasılığınız o kadar kuvvetleniyor. Ve şunu da atlamadan geçemeyeceğim. Tabii ülkemizin de bulunduğu şartlarda her işin sonu yine bu yeni tabirle network dediğimiz, tırnak içinde söylüyorum. Network olarak network'e dayanıyor yani, öyle söyleyeyim size. Kendinizi ne kadar geliştirirseniz geliştirin, bir yerde network'ünüzün de kuvvetli olması gerekiyor.
Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar, aklıma gelen. Daha fazla sorusu olan varsa aşağıda yorumlara yazmanızı bekliyorum. Oradan elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hep artık bundan sonra muhtemelen böyle videolar çekeriz. Meslekle alakalı, günlük hayatla ilgili. Yorumlarınızı videoların altına yazabilirsiniz. Cevaplamaktan büyük mutluluk duyarım. Onun dışında söyleyecek bir şeyim şimdilik yok arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, buraya kadar bana yol arkadaşlığı yaptığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.